Böyle gitti.
Ha? Of. Uzanabilir misin? İmkan var mı? Ama bu kadar kar nereden oldu ya? Kardan mı yağdı? İçi bile dolu. İçi dışı olmuş zaten.
Tam şuraya koy da onu halledersin ya. Çırp mırp bir şey yap, 2 dakika dursun da şu videoyu bir çekelim ya. Bir dakika oldu, bir dakika, bir dakika 15 saniyede Sinan'ı bekliyoruz şu an. Paşam makyajı falan var, onu yapıyor. Makyajını çözdükten sonra başlayacağız. Önce bir GoPro'yu falan çektirmeye çalıştı.
An çığ düşüyor valla. Çığ düşüyor şu an.
Çığ dedi ya. Dün çok yorucu bir çıkış yaptık Sinan'la. Önce bir gün hemen Sülüklü Göl'ün girişinde kamp attık birlikte. Sabah erkenden çıkmamız gerekiyordu ama çıkamadık. Birkaç aksilik çıktı. Saat
Kardeşim Sülüklü Göl'de kamp atmış.
neresi lan burası?
Işık Dağı'ndayız, Karagöl'de.
Of, kafa gitti ya. Evet, alakası yokmuş. Sonradan uyardığı için teşekkür ediyorum kendisine.
<laughs>
Neyse.
Burayı kesmemeliyiz.
Yok, kesmeyiz ya, sıkıntı yok.
Çok güzel oldu.
Yorgunum şu an. Çok mantıklı düşünemiyorum. Tamam, Karagöl'de kamp attık. Karagöl'ün girişinde attık. Çünkü gece bir arabayla gelince şey dediler. Geçemezsiniz falan deyip hevesimizi kırdılar. Normalde biz yardırıp direkt girmeyi düşünüyorduk.
Gece de devam edecektik.
Evet, gece Karagöl'ün direkt hani gölün olduğu yere gidip kamp atmayı planlıyorduk. Biraz girişine kurduk. Daha sonra işte kampımızı attık. Akşam güzelce yemeğimizi vesaire her şeyi hallettik, çözdük. Sabah da saat 12 gibi falan yola çıktık. Dağa çıkmak üzere. Her yer çok fazla kar. Yani dehşet bir şekilde kar. Hani burada belki sen bir şey söylemek istiyordur.
Yeri geldi, normal yolda yürüyoruz. Yani yol GPS'in yol diye gösterdiği yerde. Ya baton boyunda falandı ya. Böyle bir ayağım bir girdi, ölçtük. Baton boyunda tam.
Tepeler zordu. Hani başlarda çok sıkıntı yoktu ama tepeler gerçekten zor. Bir de yok, çantalar ağır. Şöyle gösterebiliriz. Yaklaşık 20-25 kilo olabilir.
20 kiloluk çantamız var.
Bende balta var, kürek <laughs> falan, kürek var.
Kürek var.
Aynen, kürek vesaire onlar da var. İçeride de şey var. Küçük ufak bir sobamız var. Yani çok ufak değil ama çantanın böyle iç kısmının ortasını kaplıyor komple.
Bu Nurgaz'ın çadır sobası var. Ama tüpün üstüne direkt takılan değil, bu katalitik soba gibi olanlarda.
Evet, o bayağı bizim işimizi gördü. Yani tepede olmasaydı muhtemelen biz donmuştuk.
Çünkü tepe çok çok soğuktu. Yani
Hatta tepeye çıkarken elimde çift eldiven olmasına rağmen böyle parmaklarımın ucu bayağı soğuktan acıyordu yani.
Son bir işte kaç 500 metre kala veya da 1 kilometre kala işte hatta eldiven falan değiştik. Ufak böyle bir şey yaptık eller ısınsın diye. Benimkiler bayağı korunaklı şöyle. Ver birini, ikisini bana.
Bunlar soğuk yapar.
Nasıl soğuk yapar?
Senin üşütür olsa bile onlar
La bir şey olmaz ya. Değiştire değiştire kullanırız.
bakmıyor da önüne. Solu özellikle.
Hangisini çıkartıyorsun? Sol mu çıkarıyorsun?
Sol.
Al. Sinancığım sağ olsun çocuk eldiveni almış. <laughs> Böyle garip bir eldivendi. Neyse. Güzel bir yer bulduk. Güzel bir çadır attık. Akşam yemeğimizi yedik. Her şey iyiydi yani. Sıkıntı yoktu. Çok yok.
Evet, bu arada çıkacaksanız, kışın çıkacaksanız kesinlikle hava kararmadan çıkın. Böyle hava hafif kararmaya başladığı anda, daha doğrusu güneş gitmeye başladığı anda acayip bir soğuk oluyor.
Bizim büyük bir hatamız vardı burada. 12'de yola çıktık. Bunu yapmamamız gerekiyordu. Ama <laughs> Sinan Paşam başta biz tepeye çıkmayız diye düşünmüş. Sonra
Dedim bu kadar soğukta ne işimiz var?
ufak bir baskıyla vesaire tepeye ikna edebildik kendisini. Yani çok sürmedi gerçi, ben kabul etti gerçi de. Tepeye çıktık. İniş ya çıkış ya ortalama 5 saat sürdü mü?
5'ten fazla sürdü.
5-6 yani sürebilir çünkü kara basıyorsunuz, bastığınız yer çöküyor sürekli.
5-6 saat sürdü.
Yani diz kapağınıza kadar
Ve çok dik. Yani 600 metre falan çıktık toplamda. 600 metre gerçekten çok ciddi bir şey.
ara sıra da yol bir Sinan yolu açtı, bir ben açtım. Sürekli işte değiştik çünkü önde olan kişi gerçekten çok büyük çaba sarf ediyor. Çantaları bir daha vurgulayacağım. Çantalar çok ağırdı ama ihtiyacımız olan her şey vardı. İki tane fazlası vardı. Balta vardı. İşte baltayı almayabilirdik mesela. Ben tepede ateş yakarız diye düşündüm ama biraz orası muallak kaldı. Küreğimiz vardı. Orada kürek bulduk ama şans eseri bulduk. Yani kürek alma, orada bulamasaydık kürek lazım çünkü çadırın altını yatacak yeri düzenlemeniz veya etrafını korunaklı hale getirmeniz gerekiyor. Rüzgardan dolayı büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Bu arada bu videoyu nereye koyacağız bilmiyorum. Önemli başa da tepede bir baz istasyonu gibi bir yer var. Şey demişlerdi işte, sağına soluna çadırı kurabilirsiniz. Rüzgarı keser belki gibisi ama orada nereye koyarsanız koyun dondurucu olur gibime geliyor. Şans eseri bir kömürlük bulduk. Açıktı.
Evet, o kömürlük yani bizim için çok tatlı bir...
Çadırı içine kurduk ama içerisi de düz değildi. Kürekle kaza kaza, ya içerisi acayip bir şekilde küçük kapı olmasına rağmen içerisi komple kar dolmuştu. Yani böyle bir metre kar vardır sanki.
Biz o karı biraz düzleştirdik. Karı düzleştirdikten sonra da işte biraz daha böyle kürekle vurup sertleştirdik.
Çünkü sıcaklıktan dolayı şey olmasın diye, yere çökmesin vesaire diye. İçerisi iyiydi. Yani şeyi çok güzel hissediyorsunuz. Dışarıdan içeriye girdiğiniz anda böyle bir sıcaklık farkı oluyor. Dışarıda kalsaydık kalamaz mıydık? Kalabilirdik ama böyle bir opsiyon varken neden hani riske atalım? Neden böyle bir şey yapalım? Riske atmak yerine içeride güzelce kampımızı attık.
Kuş mu?
Evet, kuş. Çadırımız Husky Bird müydü? Neydi?
Husky Beast.
Ha, Beast'miş. Onun bir de Bird'ü mü vardı?
Husky'nin Extreme Light serisi çadır.
Tamam. Diğer önceden bir tane daha vardı ama Bird sanırım o. Neyse. Çadır yani su alıyor. <laughs> Yani her türlü alıyor yani.
Su alıyor değil aslında. Yani sonuçta yağmurda falan kurmadık ama dışarısı çok nemli. Nemli olduğu için iç tenteye o nem yapışıyor. Yani yoksa o dış tenteden bir su alması gibi bir durum yok yani. O aşağıdan aldı. Şeyi de hissettik yani gerçekten kömürlüğün içinde kursak bile kış kampı olduğu zaman bu karatekleri olan çadırlardan lazım. Çünkü o alt kısımda bir kara eteği olmaması, dış tente olmayınca dışarıdaki nem direkt içeri işliyor. Ve uyku tulumu da oraya çadırınızın köşesine değiyorsa yani bayağı nemleniyor, hatta ıslanıyor. Ben çift tulum yaptığım için pek etkilenmedim o yüzden ama tek tulum olsa bayağı sıkıntı çekecektim gece.
Sabah hızlıca çadırımızı topladık. Toplamadan önce tabii bir ufak yemek telaşı, hemen hızlıca onu da hallettik. İşte tadalarımız vardı, tavsiye ederiz. Hani yemek tadı güzel. Reklam değil bu.
Ne diyecektim Mert böyle? Evet, kamplarda vazgeçilmezimiz tadalar. Cihan'la benim özellikle böyle yemek yapamayanların ters tutuyorum. Ama fiyatları dolar kuruyla birlikte bayağı yükselmiş. Önceden 5 liraya alıyorduk. Hangisini hatırlamıyorum ama şunu olabilir. Şöyle yani tada da alınabilir, Dardanel de alınabilir falan ama konserve almıyoruz. Hem lezzetli olmuyor, hem de o konserveler çok ağır. Yani konservenin kutusunu taşıyorsunuz resmen yukarı kadar ağırlık olarak. O yüzden tadalar daha iyi ya da tadaya alternatif olarak Dardaneller var. İkisi de tercih edilebilir.
Ya ben favorimi söylüyorum, kesinlikle tada. Diğerlerine hiç bulaşmayın bile. Sadece Migros'ta satılıyor.
Denedik mi diğerlerinde?
Abi ben şeyleri denedik işte. O konserveleri.
Neleri? Tam konserveleri demiyorum. Dardanel'in de aynı tada gibi şeyleri var.
Tamam.
Ürünleri.
Konserve alternatif söylüyorum. Yani orasını size bırakıyorum. Ben Tada'yı %100 deneyebilirsiniz. Ben görmedim. Sinan görmüş. Ben daha önce Dardanel'in öyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Ama Tada'yı kullandık. Gayet iyiydi. Kullanmanızı tavsiye ederiz.
Hele böyle tepede yemek falan bulamayınca böyle şey İskender yemiş gibi oluyorsunuz o tadayı yiyince böyle.
Evet, yani yemeğimizi yaptık. Güzel bir sabah kahvesi içtik. <laughs> Moka yaptık tepede. Moka alternatifi gerçekten iyiydi. Çadırımızı topladık ve hızlıca yola çıktık. Yani sabah çıkarkenki sıkıntının aynısı olmasın diye, bir de günün öğleden sonrası biraz daha bize fazla kalsın diye böyle bir alternatif çıkardık kendimize. Erken çıktık yani yola. Rotanın tam ortasındayız gibi bir durum var. Belki biraz daha ilerisinde olabilir.
Şu an mutsuz oldum ya. Ortada mıyız?
Ya ortadayız. Biraz daha ilerisinde olabiliriz. Rotayı paylaşacağız. Eğer gitmek isteyen varsa, ama cidden rota yapılmayabilir.
Ama o rota yapılmayabilir.
Rota cidden çok zor bir rotaydı. Yani daha önce de Sinan'la sürekli yürüyüşlere gittik vesaire ama bu kadar zor bir yürüyüşü yapmadık. Nedeni de hep toplu olarak gitmemizdi.
Hem zor hem
Biraz böyle iki kişi kendimizi ne kadar zorlayabiliyoruz, acaba ne kadarını yapabiliyoruz deyip böyle sürekli orman içinden, hani bu havada işte orman içinden gitmek ve yerlerde deli gibi hayvan izi var. Videoyu paylaşacağız, işte aralarına aradaki gittiğimiz şeyleri, kesitleri de atacağız.
hiçbir hayvan görmedik ama iki kişi gitmemize rağmen inşallah da görmeyiz.
Evet. <laughs> Çok fazla ayak izi vardı. Hayvan ayak izi vardı. Tepede de kaldığımız yerde de vardı. Hala da karşılaşıyoruz ara ara. Hani büyük bir hayvan değil bu arada. Hani böyle ayı izi görmedik. Ama hani tilki olabilir. Bazıları birazcık büyüktü. Bir ihtimal kurt olabilir ama kurt olacağına inanmıyorum. Ben
Birkaç tane vardı ama orada. Böyle sürü gezmişti.
yani bilmiyorum artık hani orada ne vardı vesaire. Çok görmediğim için yorum yapamayacağım ona. Rota zor. Şu an şu dik yamaçtan iniyoruz. Yani indik ve şöyle aşağı doğru devam edeceğiz. Bu bizim yolu kısaltmak için seçtiğimiz bir rotaydı. Normalde başka birisinin rotası var. Onun rotasını da bakıyorum, kontrol ediyorum ama ona mümkün olduğu kadar kestirme yolları yakalamaya çalışıyoruz Sinan'la. Bakıyoruz, birlikte karar veriyoruz. İşte şuradan gidelim, buraya girelim vesaire. Mantıklı kararlar vermeye çalışıyoruz. Eğlenceli bir rota. Zor ama eğlenceli bir rota. Çünkü yanımızdan akarsu, yani şu an kış olduğu için su akıyor. İşte hani ona da biraz paralel gidiyoruz vesaire. Yanımızda kuru yemişlerimiz var. <laughs> Meyve miksimiz var bir tane. İşte suyumuz var. 2 litre suyla çıktık kişi başı. 2 litre, pardon 3 litre, birer buçuk litrelikler.
3 litre.
3 litre ben de, evet, toplam 6 litreyle ve yani birer litreyle geri dönüyoruz.
Yani toplam 6 litre suyla çıktık.
Tepede çok da fazla su harcamadık. Ben çok fazla su içme alışkanlığım yok. Sinan'ın var. Onunki benden daha az durumda. 2 saatlik vesaire yolumuz kaldı. 2 saat gibi.
2 saat daha yürüyecekmişiz, şu an öğrendim.
Yani <laughs> ya yürüyeceğiz artık yani.
Yürüyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Bırakma şansımız yok.
Bunun sonunda kendimizi ödüllendireceğiz. Güzel bir şekilde ödüllendireceğiz kendimizi. Bir şeyler yapacağız.
Bu bir iki kişi olarak başlangıçtı diye düşünüyorum. Sinan benim
Ama yakın yakın bir zaman içinde yok yani. Haftaya Kaplıca'ya gidebiliriz kamp yerine.
için sondu demişti ama ben böyle bir sonraki rotada Sinan'ın Toroslara falan zorlamayı düşünüyorum.
Kaplıca'ya gidebiliriz. Gideriz de grupla gideriz. Bu şekilde zor.
Orası sürpriz olsun. Bakalım yani birlikte de gidebiliriz.
En azından bizim gruptan birileri gelsin. Hani böyle
Grupla da gidebiliriz. Orası birazcık sürpriz olacak. Ben şeyden dolayı çok yoğunluğu, çok insan sayısını sevmiyorum. Kararsız olma durumu çok çok fazla oluyor. Yani çok fazla kişiden böyle edemeyiz vesaire.
yapamayız, devam edemeyiz, mırın kırın.
Yani açıkçası şeyi söyleyebilirim.
Çıkacağız dedik, çıktık.
Yolun ilk %30'luk kısmında çok zorlandım. Acaba dedim kendime. Tam %30'luk kısımda. Son %30'u geçtikten sonra dedim tamam yani bunun sıkıntı yok. Çünkü uzun süredir aktif bir şekilde spor yapmıyorum vesaire. Yani tam böyle yürüyüşlere çıkıyoruz. İşte geçen hafta da kampa gitmiştik. Ara sıra kamplara gidiyoruz ama böyle rotaları uzun süredir yapmıyorum, yürüyüşleri. Dolayısıyla vücut artık yerine oturmuştur bu saatten sonra düşünüyorum. Bayağı squat yaptık Sinan'da.
<laughs>
<laughs> Otur kalk otur kalk ve tatlı tatlı.
Çok yorulduk ya. Hele dün böyle artık bittim tepeye çıkarken ya.
<laughs> Sinan'ın tatlı isyanları.
O zaman bu nasıl bir kar ya?
Sinan sabahtan beri şuradan geldik bu arada.
Nerelerden çıktık? Boyun orman içinden gidiyoruz ya. Hep orman içi.
Kestirme diye Sinan'ı ormanın içine sokuyorum.
Bir tane yol bulduk, onu da atlayacağız şimdi. Direkt orman devam.
<laughs> Sonra da yolu açtırıyorum.
Akşama kalmayalım diye ormana giriyoruz. Bu nasıl bir kar ya? Dizimi geçiyor. Aynen. O zaman gidelim.
Tamam gidelim. Aşağıda da ufak bir şey belki çekeriz bilmiyorum. Ufak ufak aklımıza gelenleri yine ekleyeceğiz. Güzel bir rotaydı. Zordu. Yapmak isteyenler yapabilir ama zordu gerçekten. Buradan sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
Acaba zorluk seviyesine gerçekten böyle profesyonel olarak.
Biz bu arada profesyonel değiliz. Hani bize zordu. Yani siz profesyonelseniz size daha kolay gelebilir. Yani bizim klasmanımıza diyeyim artık. Bize zordu.
Valla dağcı böyle hani özel dağcı ayakkabısı çok sıcak tutan, işte o tarzda işte trekking için olan değil de harbi dağcı ekipmanları varsa böyle hani Michelin lastiği gibi gezen, kalın böyle içi lastiği falan, hani tepeye yürünebilir ama yani North Face'ler olmasına rağmen üstünde dondum ya, dondum.
Evet sen gece çift uyku tulumuyla yattı. Onu da araya söyleyeyim. Bak tek yattım, çift yattı falan. Neyse.
O yüzden dondu böyle.
<laughs> Neyse, sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.